Evet, ikinci değil mi? İkinci bölüm.
Evet. Hayır, ikinci değil ya.
İkinci lan.
İkinci abi.
Sen kaç kere geldin buraya?
Oğlum geçen günkü bölüm on üç on üç dakika, sizler soru çekmediniz o esnada.
Abi bunun kafa yandı ya.
Sen abi boş ver sen.
Lafazans sayfamızın Çekiyoruz'un ikinci bölümüne hoş geldiniz.
Alkış! Alkışlayın beni.
Bravo.
İlk bölümü umarız çok beğenmişsinizdir diye düşünüyoruz. Biz özellikle kurgusunu çok beğendik. Sekomuz, canımız. Şu an
Seko'ya bir alkış.
Evet, ikinci bölüm tüm hızıyla devam ediyor ve yine altı kişiyiz. Öyle karar vermiştik.
Sen öyle karar vermiştin ilk başta.
Doğru, sana bok yemek düşüyordu. <laughs> altı tane ismimiz burada. Direkt hız kesmeden çekiyorum arkadaşlar. Programımızı çekiyoruz.
Arkadaşlar ben videoda şey yapmak ukdedir.
Ben bu videoda şey yapmak istedim. İçimde ukdedir. Şuradan kanalımıza abone olmayı.
Şuradan
Nereden?
<laughs> Şurada.
Nereden?
Nereye denk geliyor?
Değil, aşağı.
Nereye koyacağız?
Aşağıda mı oluyor?
Aşağıda mı oluyor?
Aşağıda pardon.
Tamam,
Bir de bildirimleri açar.
Bildirimleri.
O ne lan?
Bu hafta şöyle bir değişiklik yaptık. Bundan sonraki haftalarda da böyle ilerleyeceğiz. Artık e, kullanıcı isimlerini söylememe kararı aldık. Çünkü bazı arkadaşlarımız bu sefer hani soruları belki çok böyle akıllarına çok değişik sorular geliyor ama sormak istemiyorlar kullanıcı isimleri olduğu için. O yüzden direkt soruları okuyacağız. Siz yine bizimle etkileşimde kalmaya devam edin.
Evet, çekiyorum arkadaşlar. Hazır mıyız? Hadi. Oo.
Oo, çekiyoruz.
Ali.
Oo.
Gene bana patladı.
Evet. Ne bir önceki bölümde benim adımı yazmadınız galiba.
Oğlum beni yazmadınız mı? Ne yaptınız? Niye yazdınız? Başkaları çıkıyor ya. Ha, bir önceki bölümde çıkan soruyu biliyorsunuz yani. Ne sormuş bakayım.
Seks. Soru işareti.
Tamam şimdi evet çekiyorum. Sen çekmiyorsun, ben çekiyorum.
Allah çektirmesin.
Tamam.
Çekiyorum. Hazır mısın baby?
Hadi bakalım. Of, çok heyecanlı.
Soruya benziyor.
Aynen sanki.
Kadın berber mi erkek berber mi? Kim yazdı lan bunu?
Abi bana bir şey söyleyeyim. Bilerek sanki hazırlıyorsunuz gibi bana bu soruları.
Evet. Kadın berber mi erkek berber mi? Sendeyiz Ali'cim.
Şimdi kadın kadınlarınkine kuaför denmiyor mu? Gerçi erkeklerinkine de kuaför deniliyor.
Yani doğru anladım.
Hayır, o şöyle anlamış.
Belli olan bir şey değil mi zaten?
Ali kadın berberine mi gider erkek berberine mi?
Evet.
Yani berbere mi gider kuaföre mi gider?
Seni tıraş eden berberin kadın mı erkek mi olmasını istiyorsun?
Ha, birincisi saçımdan da görüldüğü gibi ben saç tıraşıma çok özenirim.
Bu özenmiş halim mi?
Peruk, peruk taktırmış gibi ya.
Bir şey söyleyeyim.
Aa senin şey lülüğün nerede?
<laughs> Lülük burada bak.
Ha o tarafa mı aldın?
Bir şey söyleyeyim, yirmi beş liraya ne bekliyorsunuz? Bu kadar oluyor. Ama ben kadın berberin tıraş etmesini isterim. Çünkü bizim erkeklerin rahatsız olduğu erkek berberlerde bir şey var. Hani bunu net açıklamak istemiyorum ama sürtünme mi deniyor? <laughs> Sürtünme istemiyor mi?
O dayama değil mi oğlum?
Dayama, sürtünme, değdirme.
Değdirme diye Bana, bana bilgi değdirme olarak.
Değdirme.
Ya bu şey oluyor hani tedirgin. Bu o işte ama kadın berberi de yayıl istediğin gibi tıraş et.
Ya ya.
Ama öyle olmuyor. Ben bir kadın berberde tıraş oldum. Benim- Gerçekten Malta'da güzel kesemedi ya.
Gerçek mi?
Tam da o zaten güzelliği çirkinliği.
Saçımı kötü yaptı.
Ya gördüğün gibi erkeğe, erkeğe hem değdirmiş hem güzel kesememiş.
Ben güzeli değil dayamasın diyorum. <laughs>
Sen en azından.
Bu değdirmiş hali.
Bence bir şey söyleyeyim mi?
Tamam, saçımla oynaması.
Bu senin saçının kesimi, kesimle alakalı değil. Senin şekillendirmenle alakalı.
Kafası mı bozuk yani?
Yok abi şekil, ya geriye doğru fön çekmiş lan.
Ben beğeniyorum Ali'nin saçını.
Ali'nin saçını beğenmiyor musun?
Ben de
Ya güzel de şuradaki lülük bir...
Lülük ne?
Ya şu dik.
Şöyle dikertiyorsun ya.
Lülük hani olmaması gereken yerde olup da senin şekil vermeye çalıştığın kısmı öyle düşün.
Ama ben bir kere denemek istiyorum da Türkiye'de bu anlamda bence eksiklik var.
Bilmeden
Türkiye'de yoktur diye düşünüyorum.
Bir saniye, kadın berber açarsa çok fazla iş yapar. Bu da bir girişim fikri.
O kesinlikle. Çünkü niye? Yani giden
Sıra önünde.
Vallahi şey yok, çok da tutulur yani.
tabii canım.
Evet.
Türkiye şartlarında
kadınlar, kadınlar
Buradan kadın berberlere sesleniyoruz.
ya da adaylarına.
Yok muhtemelen. Evet, berber adaylarına sesleniyoruz.
Aday ol, abone olmayı.
Özellikle lüks semtlerde. Bence açabilirsiniz yani.
Acayip iş olur ya.
İlk müşteriniz
Bak size şu anda dört abaza hazır yani.
Vardır ya, İstanbul'da vardır.
Ama
Kaşları aldırıyor musun?
kaşları, kaşları aldırmıyorum. Sadece berberin makinayla düzeltiyor.
Kaşları
Kısaltıyor.
E,
makinayla düzelt.
Be
neyle düzeltiyor?
ya kısalttırıyor.
kısalttırıyorsun kaşını.
Kısalttırmıyorum. Ortasında makinayla alıyor.
Şurayı.
E neyle alacak?
Ağda.
Siz neyle aldırıyorsunuz?
Ben
Benim,
Ben ip.
aldırmıyorum kanka.
ben de aldırmıyorum.
Ben de
Benim
Ben iple aldırıyorum.
aldırmıyorum. Hiç aldırmadım daha.
hiç ben de hiç aldırmadım.
Bugün çok şey öğrendik.
Bilmiyorum.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Aranızda en bakımlının gerçekten Ali olması.
Ama en
Neyse detaylı yani herhangi bir yere.
Bakımlı değil de ben dışarıdan kirli duruyorum.
<laughs> Sen zaten <laughs>
<laughs> Ama ben bu orijinal rengim. <laughs> Sonuç olarak benim cevabım
Salak.
kadın berber.
kadın berber.
kadın berber. Bunu denemek istiyorum. Eğer varsa bildiğinizde bu videonun altına yorum yapın mutlaka.
Yok.
Ki Ali gitsin.
yirmi beşin üstündeyse yazmayın.
Yani yirmi altı olmam.
Ya da bu videodan reklam geliri olursa gideriz yani.
Farkını ben vereceğim hadi.
Evet, ismi çekiyorum.
Çek.
Evet, iki çekiyor.
Oo!
Oo, sinerji.
Çekiyoruz.
Çekiyoruz.
Ben.
Ya.
Rüya.
Rüya.
Çok heyecanlı.
Bravo. Evet. Şimdi öyle bir soru çekeceğim ki.
Kesin komik konu gelecek.
Ya bu arada ilk bölümdeki sorudan sonra yardımseverler benimle iletişime geçti.
Yardımseverler mi?
Seks konusunda yardımcı olmak için.
Ha,
<laughs>
Öğretmek için mi yoksa?
Yok. Evet, ne geliyor?
Bakalım ne geliyor.
Bir yazar olsan şair mi olmak istersin, roman yazarı mı? Neden?
Neden?
Ya da hangisi?
Bence çok güzel bir soru.
Çok. Bunu soran takipçimize çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten mükemmel bir soru olmuş.
Soru ama biraz
Hangi
ayağım kaldı bir saniye. Ayağımı şey yapayım.
Ben şair olmak isterdim.
Neden?
Neden? Şiirlere şeyle başladım. Posta gazetesi, Posta gazetesindeki şairlerle
Markalar.
Kimle mesela?
başladım. Bir tane dayı vardı şu hani eski
Dayı mı?
bir tane oku.
sevgilisine yazmış.
Evet evet.
Neydi dur neydi? Uzunca zamandır görmeyeli seni. Bir başka kadın bir hoş olmuşsun.
Evet. Bayağı da hatırlıyorsun.
Tabii ki. Neydi? Ee, gözlerin ellerini alıp da tutmayalı senin beyaz peynir gibiydin şimdi kaşar olmuşsun.
Kaçar olmuş. Gerçek evet bu vardı.
Ee, benim şiir geçmişim bundan ibaret.
Ama sen de bunu romantik gibi okuman.
Uzunca zamandır görmeyeli seni.
Romantik bir şey zaten.
Bir başka kadın, bir hoş olmuşsun.
Ali'nin Ali'nin duruşa bak.
Ellerini tutup da almayalı senin, öyle miydi? Beyaz peynir gibiydin, şimdi kaşar
Beyaz peynir gibiydin. Kaşarı.
<laughs>
olmuşsun.
Kaşar, <laughs> kaşar bir tane koymuşlar diyordu ya. Ben sana bir soru soracağım Rüya. Şiir seçtin ya şiir.
Şunu vurma ya.
Evet.
Şiirler daha kısa olur, romanlar daha uzun olur ya.
Ha.
Sen kısa mı seviyorsun ömrü ya da bir şeyleri kısa mı seviyorsun? Yok bunu ipneline sormuyorum lan, ciddi sordum.
Tamam, önemli olan...
<laughs> Neyim demini sormuyorum lan.
<laughs>
Yani sonradan fark etti ne kadar mal bir soru olduğunu.
Şimdi burada, burada aslında şöyle oluyor. Gerçekten konu işleve giriyor. Yani şundan dolayı söyleyeceğim. Ben de ipneliğine söylemiyorum şu an.
Hı.
Gerçekten söylüyorum.
Ne oluyor ya? Nasıl bir ortama düştü?
Şimdi şiirde çok daha net anlatabiliyorsun her şeyi. Yani romanda gerçekten biraz böyle işte hani
Uzun uzadıya.
Uzatman lazım.
bir geve, evet bir şey ekleme. Hani şiirde böyle işin özü böyle hani daha temelde, daha böyle tak tak hani.
Net yani. Net.
Aynen.
Kısa parlament.
Ben şöyle düşünüyorum. Şiirle insan birçok şeyi anlatabilir. Romanla da anlatabilir. Peki şunu ben merak ediyorum.
Hayır.
Ee, bir roman yazsaydın türü ne olurdu?
Acaba ne? Çok merak ettim.
Ee, aksiyon olurdu bence.
Niye?
Böyle ya da bilim kurgu. Çünkü hayatım hiç aksiyonu yok hayatımın.
Senin hayatının
Olmayan bir şey nasıl yazacaksın ki?
Action arıyorum.
aksiyonu mu yok?
Action.
Hayır ama olmayan bir şey nasıl yazacaksın ki?
İşte onu şeyle biraz böyle hayal gücü.
Hayal gücün nasıl şey yapar? Bence işte ben öyle...
O hayalimde, hayalimde ne aksiyonlar var.
Vallahi mı?
Oo.
Evet Rüya Hanım sizdeyiz. Hemen hemen hemen.
Sümsük gibi.
Evet. Ha, önce isim.
İki soru da çok orta açmıyor.
O.
Orta açan soru değil.
Ki
Kiyoruz.
Çekiyoruz.
Gökhan.
Huu.
Çorumsu.
Evet soru geliyor. Ki
Kiyoruz.
Çekiyoruz.
çok mu çekiyoruz diyoruz ya?
Bu ne ya? Çok geldi.
çok çektin.
Şunu aldım. Angelina Jolie ile bir akşam yemeği mi? Aleyna Tilki ile bir akşam yemeği artı on bin lira mı?
İşte soru böyle sorulur ya.
<laughs>
Çok güzel bir soru. Bunu kim sorduysa tebrik ediyorum.
Ben bir bakayım. Şimdi <clears throat> bunu soran arkadaşa.
Çok güzel.
Onlar
Şimdi
Bir şey
Hayır hayır
ödüyor.
söyleyeyim mi?
hayır.
Gökhan adına net bir şekilde derim ki Aleyna Tilki ile bir akşam yemeği ve artı on bin lira diyecek.
Aynen abi, çok net yani.
Parayla değil, Aleyna Tilki daha güzel bence.
arkadaş
Aa!
Ya
Sana tek diyeceğim o sen olsan. <laughs>
şimdi ben öncelikle her zaman tabii ki Angelina Jolie'nin bir ayrı yeri vardır bende yani, sen
Ayrı bir
<laughs>
bunu ayrı
<laughs>
ayrı bir yeri var.
bir yeri vardır. Arşiv var. Aleyna Tilki yeni nesilden.
Evet.
Ama yaşlarını da düşün. Biri yaşlı.
Yaş önemli değil. Bazen yaş önemsemezsin Ali. Her şey para değildir.
Bir ikon Angelina Jolie.
Ben
Abi ikonluğu kalmamış.
Julie mi?
oğlum bir susun da cevap vereyim ha.
Tamam.
Angelina Jolie'yi seçerim.
Tabii.
Gökhan'cığım.
Ben söyledim cevabımı abi.
Peki yüz bin olsa
Yok abi ben Angelina Jolie'yi seçerim.
Ne abi? Fiyat
bir milyon.
Yok abi ben Angelina Jolie'yi seçerim.
ne abi? Fiyat
Gökhan.
Yok yok Angelina Jolie'yi seçerim.
Gökhan yüz bine.
Yüzüne.
yüz bine düşünür be.
Yok abi ben Angelina Jolie'yi seçerim.
ne abi? Fiyat
Ange Yok
yüz bin lira için.
ne abi?
abi ben Angelina Jolie'yi seçerim.
Fiyat.
Bir milyona rüyayla bile oturur yemek yerim yani.
Onu bir milyon vermeden de yapıyor.
Böyle bir şey yok ya.
Böyle fişne suyu.
Ben bir daha buna hiçbir şey yemem ha.
Ya.
<laughs> Sen bunda bir şey yemiyorsun ki zaten, her şeyi bu yiyor.
Mi Hadi çek.
Çek
Çek Gökhan.
Evet. Dur ilk önce isimlerimizi
Gökhan'cığım. Oo.
Oo.
Çekiyoruz.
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 İsot.
İsuat.
Vay.
Vay be.
Burada mı kendisi?
Bravo.
Burada mı?
Burada.
Burada.
<laughs> Soruyu da sen çekiyorsun.
Çekiyor, ben mi çekiyorum?
Sen çekin.
Bir sinema <laughs> filminde oynayacak olsan hangi filmde hangi rolü oynardın? Soru bu olur ya.
Soru bu ya. Bu bak bunlar bu son iki soru çok iyiydi.
Soru öyle bir soru olur.
Nuri Bilge Ceylan feşistliği.
Faşistliği mi feşistliği mi?
Feşist.
He.
Adam onu adamın
Fetiş.
Fetişliği değil mi?
pardon ya.
Feşist.
Fetişist ne lan?
Feşist, ben öyle bir feşistim ki.
Hayır düşünsene.
Hayır bu hiçbir şekilde konmayacak arkadaşlar.
Nuri Bilge Ceylan'la.
Konacak.
Hayır hayır.
Konacak.
Hayır bak.
Konacak.
Bir şey
<laughs> Düşünsene Nuri Bilge Ceylan'la yüzü gülüyor. Abi ben senin feşistinim. <laughs>
Bu kankiler bende Nuri Bilge Ceylan hayranlığı var. Ciddi diyorum o adamın filminde her rolü oynarım ya. Arkadan geçen adam bile oynarım. Ama öyle bir oynarım ki o kadar iyi oynarım.
Bir daha geçti, geçemedi.
Bir şey soralım.
Bir
Komedi filmi olsa hangisi olur?
komedi filmi olsa çok güzel soru Ali'cim. Soru sorduğun için teşekkür ediyorum. Komedi filmi olsa Kolpaçino, Kolpaçino'daki Ganyotçu'yu oynarım.
Arok'taki top.
Oo.
Oo büyük rol.
Güzel.
Büyük zor rol.
Güzel rol.
Çok rol.
Ama hep seçtiğin roller zor bence yani.
Zor tabii.
İşte zoru istiyor. Arkadan geçen adam da çok zor.
Ama arkadan geçen adam.
<laughs>
Ama ama
O da zor. Arkadan güzel geçti.
Vizyon bu.
ama Nuri Nuri Bilge Ceylan'ın filminde arkada geçiyor işte.
Angelina Jolie yemek yiyor ama arkadan geçen adam oluyor yani.
Nuri Hocam ben sizin filmlerinizi <laughs> abartısız söylüyorum on iki kere izlemişimdir bir filmini ya.
<laughs> Hayranınız.
Çünkü sen Nuri Bilge Ceylan neysin? <laughs>
Hayranıyım. Ya.
Feşisti, feşisti.
Feşistisin.
Serkan bunlar kesinlikle yok da kanka.
Hadi.
Evet ben çekiyorum kez.
İki tane var.
Çekiyor.
Çekiyoruz.
Bence Seko çıkacak.
Seko.
Seko!
Vaa!
Oo, Seko'yu görünce çok mutlu oldum.
Soruyu çek abi.
Eline aldı yine kedisini.
Arkadaşlar çekiyor.
Çekiyoruz.
Haydi bakalım.
Mars'a niye gidilmek isteniyor ve gerçekten gidildi mi kardeşim? Güzel soru.
Bilimsel bir soru.
Bu dünya artık yaşanmaz bir yer haline geliyor gençler.
Gidildi mi peki sence?
Mars'a gidildi. Yani insan olarak gidilmedi de robot olarak gidildi.
İnsan olarak da gidildi ya.
Buna inanıyor musun ya Serkan?
İnsan olarak gidildi mi?
Abi siz ben kimlerle oturuyorum bu masada ya?
Sen buna inanıyor musun?
Oğlum yola çıktılar da varmadılar daha ya.
Lan oğlum ilk... <laughs> Ay, pardon.
Hayır.
Pardon pardon
Biz
Evet bence de.
pardon.
kimlerle oturuyoruz amına ya?
Biz kimlerle oturuyoruz <laughs>
Kimlerle oturuyoruz? <laughs>
Bir saniye.
Bu şey The Martian filmini izlemiş.
Ben hemen düzeltmek istiyorum. Ay'a gidildi mi diye kafamda bir an.
Bir şey söyle, bunları koyacağız.
Ay'a gidildi mi diye.
Mars yazıyor burada.
Aynen.
Ama ben ay gibi kafamda.
Ya
A, tamam da bu bizi
Ama sizin
kafasında ay.
ilgilendirmiyor. Biz kimlerle
kafanızdakini bilemeyiz.
Mars'a daha gidilmedi ama kolonileşme projeleri var tabii.
De.
Ha on.
Ya proje proje bazında oraya bir tane robot gitti. Sert iniş yaptılar. Yumuşak iniş için de yeni araçlar yola çıkıyor ama onlarla ilgili
Mars'a drone gitti ya. Drone uçuyor şu an.
Drone mu?
Evet.
Uçarak mı gitti burada?
Oraya indirdiler. O drone birkaç defa böyle havalandı kalktı
Oradan
Nasıl uçuruyorlar?
sonra.
fotoğraflar geliyor.
Nasıl uçuruyorlar o drone'u?
Buradan işte.
Buradan uçuyor uyduyla.
Ya böyle bir şey olabilir mi abi ya?
Uzaktan kumandayla.
Böyle bir şey olabilir mi? Hiç
Abi.
Nasıl ya?
aklına inanılır mı ya? Şuradan şuraya gidemiyorsun araban yok diye.
Daha neler?
Drone buradan oturacak böyle drone'u basacak, tam Mars'taki de öyle bir şey yok
Ağaca takılıyor.
Orada, orada gelsene
abi. Oraya
Dolduracaklar.
arkadaşlar.
gidiyorlar bak Yozgat'ın fotoğrafını çekiyorlar, Mars diye yutturuyorlar size.
Bak. Bak dünya.
Tamam, bu soru çok şey değil de Mars'a gitme şansınız olsaydı tek başınıza ya da birkaç, ben giderdim.
Sen ilk sen cevapla o zaman.
Ben gitmezdim.
Ne yapardın sen tek başına?
O kimin fotoğrafını çekecek?
Sen ama tek başına gitmezsin ki.
Mars'ın. Niye?
Sonra kendi kendine fotoğraf
<laughs>
Ma- Mars'ta uzaylı arıyor.
çekecek. Orada patates yetiştiriyor.
<laughs> Tinder'a girmiş.
<laughs> Sağa çek, sağa çek.
<laughs> Mars'ta kaydırıyor.
Taş toprak ya.
Herkes taş ya.
<laughs> Her yer.
Böyle de, bana böyle söylenmedi kardeşim ya.
Ben çok isterdim ama. Yani
Sen burayı tükettin. Muhtemelen şimdi göz Mars'ta.
Aynen.
Ne yapacaksın?
bizim kültürümüzü, medeniyetimizi Mars'a yaymak isterdim.
Peki götür.
Mamak kültürümüz.
İğrenç.
Oğlum kime yayacaksın ya?
Ben uzaylılara ciddi ciddi inanan bir insanım.
Volkan abi.
Uzaylılara inanıyorsun.
Ciddi ciddi ama.
Uzaylılara çok ciddi ciddi inanıyorum. Yani şu an bizi bile izliyor olabilirler. Eğer izliyorsanız da şu. <laughs>
<laughs>
Beğenip abone olmaya alttan.
Alttan kaydır.
Dünyanın sonunun geleceğini bilsen, dünyadan herkes de götüremeyeceğini biliyorsun.
Seni mi götürecekler?
Hayır hayır, kimseyi götüremeyeceğini biliyorsun ya.
Peki sana bir şey soracağım.
Kim?
Dünya yok olduğu zaman Mars'ta yok olmayacak mı?
Hayır.
Ne alakası var?
Ne demek hayır?
Ne
Tabii canım.
Bütün evreni mi yok ettin?
alakası var oğlum?
Arkadaşlar siz gerçekten çok
Bunlar, bunlar siz nasıl
Abicim kıyamet.
cahilsiniz ya.
Müslümansınız ya?
Dünya yok olduğu zaman kıyamet kopacak zaten.
Sanıyor.
Oğlum.
Kıyamet koptuğu zaman Mars'ta
Dünya için kıyamet kopuyor.
Bak.
kıyametin dünyası Mars'ı mı var?
Şu an şeye döndü.
O zaman biz biz dünya yok olduktan sonra öldüğümüz zaman biz Mars'a giden insanların da ölmesini mi bekleyeceğiz?
Ya
Oğlum o zaten kıyametten kaçış.
oğlum kıyamet kıya,
Gökhan.
Allah'ı mı kandırıyorsunuz?
gü,
O
Oo.
merak ediyorum.
çekiyoruz.
Çekiyoruz. Evde tam
Aa güzel konu bu bence.
Neymiş?
Evde taze ekmek yiyememe sorunu.
Evet ya.
<laughs> hiç yememiş gibi.
Arkadaş bak. Ya bizde öyle bir sorun yok yani, ben hani taze alıyorum, bayatı yiyorum, taze de yiyorum yani.
Heh, e o yine bayatlıyor.
Bizde bayat ekmek problemi kaldı. Ya şimdi bayat ekmeğin şöyle bir tatlılığı var. Bayat ekmeği tosta basıyorsun ya.
Evet.
Mesela bayat ekmek tost oluyor.
Oo güzel.
Tostu yiyorsun bir önce. Zaten kahvaltılığa çok girmemiş oluyorsun. Sıcak ekmekte kalıyor taze ekmek. Löp löp löp.
Ama o bir döngü
Böyle bir şey
Ben bunu
ya.
olabilir mi ya?
ama şöyle yani gerçekten mesela
Adamın hayatı yemek ya.
Ben çocukluğumda biz bir şey yemiştik.
gerçek yani bunlar.
Amcamın oğlu yapmıştı, hiç unutmuyorum. Bir gün evdeyiz. Sütü kaynattı. İçine bayat ekmekler, şek içine şeker.
Evet. Of.
Abi bak tadı hala aklımda. Ne yumurtası? <laughs> Tarif veriyoruz.
Bunu gel.
Sıcak, sıcak süt, ekmek, toz şeker, bu kadar.
Tamam. Ekmeğe dilim dilim mi attınız?
Dilim dilim attık kardeşim.
Şöyle şöyle böldünüz.
Yok tüm atmadık da şey yap.
Ha.
Peki yumurta?
Yani şöyle şöyle.
Yok ya. Elinle böldün.
Evde, e, onu niye yapmıyor?
Kaşıkla böyle yiyorsun.
Dadı hala aklından gitmiyorsa evde niye yapmıyor? <laughs> Dadı, dadı hala, aklında, hala aklımda diyorum.
Kanki la.
Tadı damağımdan gitmiyor. Hala daha yani inanır mısın? Tamam sustum.
Biz Boğaz manzaralı bir yere kahvaltıya gittik İstanbul'da. Şimdi orada kahvaltı geldi güzelce, her şey var.
Simit de var. Ben de her şeyin tadına bakayım dedim. Simit de orada kalmış. Tam Gökhan'a bir şey söyledim. Hani o simiti yiyeyim diye bir döndüm. Ben bir insanın ilk defa simiti çatala taktığını gördüm. Simiti çatala.
Çünkü o neden biliyor musun? Simidin her yerini efektif olarak sokmak istiyor bala.
Aynen aynen.
Yani parmağıyla tutarsa parmağının değdiği yerleri simit bala bulayamayacak, anladın mı?
Ve daha ilginç olan bir şey, simiti almış, masada ne varsa sürte sürte. Sürte sürte gidiyor.
Kürek gibi. Ortası delik kürek gibi. <laughs>
Garson geldi en son, abi masayı temizlediğiniz için teşekkür ederim.
Atma oğlum, o kadar değil ya.
Olga'nın ayağına basıyorsun, ağzı açılıyor, yiyecek. <laughs> Çöp kutusu gibi.
Kanka.
Ben burada soruya dönmek istiyorum. Ya evde annem Yalova'da hani gerçekten hani e- bayat ekmek oluyordu. Taze ekmek de alıyorduk ama hiç gerçekten taze ekmek yiyemiyorduk yani.
Çünkü önce bayat ekmek hep yenir ve ertesi gün o taze ekmek de hep
Önce bayat ekmek yine gerçekten o bir sorun yani.
İşte kim
bayat olur.
Aynen.
kimsenin aklına kimsenin aklına gelmiyor işte o ekmek varken evde ekmek almamak.
Bir anlatamadık bunu yani otuz beş yıldır.
Ben bir soru sormak istiyorum.
Sor.
Ee, bu bayat ekmekle ilgili. Ama şimdi böyle şey yapıyorsunuz, ben ciddi bir şey sormak istiyorum.
Tamam bize ciddi modumuza büründük, ne yapalım?
Tamam oğlum, ciddi ciddi dinliyor seni.
Sormuyorum canım.
Sor lan.
Sor.
Soru gitti.
Bayat ekmek.
Gitmedi hadi.
Ha, bayat ekmekle ilgili soracaktım. Bu hani hep sosyal medyada dönüyor ya, bir döngü haline giriyor. Hani hiç taze ekmek yiyemiyorum, hep
Evet.
Ha evet.
ağzını. Bunu nasıl bitirebiliriz? Ciddi ciddi ben bunu bitmiyor <laughs> uzun.
Oğlum en fazla bir gün o ekmek yetmez. Hani bitse de yetmez.
Tamam diyecek.
Pilav ya da makarna yaparsın.
Almazsın o gün.
Öyle yapma.
Ama hep şey oluyor.
Abi dediğini duydunuz mu ya? <laughs> Yetmezse de makarna yaparsın.
Bayat ekmekle yumurtalı ekmek yapacaksın.
Hayır, bayat
Sütlü şeker.
Sütlü şekerli.
O değil.
sütlü şeker yumurtalı.
Bak yumurtayı kıracaksın. Tamam mı?
Tost.
Karabiber bak. Keseceksin şöyle dilim dilim.
Çok güzel oluyor.
Tamam mı? Sonra onu şöyle yumurtayı çırpacaksın.
Yumurtalı
Ha, yumurtayı çırp.
yağın içine.
Ya ondan sonra ekmeği alacaksın. Kestiğin ekmeği.
Fırına mı?
Şöyle değdir, batıracaksın
<laughs>
Tam bandıracaksın.
yumurtayı.
Bala, bala batırdığın gibi.
Bak he, şöyle bala.
Ağzı, ağzı sulandı yalnız ha.
Çatalla yap ki her yer bulansın.
Çok severim, eve gidince yapacağım. Tavaya koyacaksın.
Ona balık ekmek mi diyorlar?
Ne yapacaksın?
Ha, ama onu
Balık ekmek.
Onu, ondan sonra onu şöyle taze çayla içeceksin.
şey de küçük küçük yapıyor.
Bir de beyaz peynir varsa.
Of, çok güzel anlar.
Tamam mı? Bu be, bayat ekmeği böyle değerlendirirsiniz.
Seko bayat ekmek var mı ya evde?
Yaptığı
Evet.
Alkışlıyoruz.
Evet ablacığım bitir.
Evet, bir bölümün daha sonuna geldik.
Ya bitir.
Hakkında konuşulmasını istediğiniz konular varsa Instagram'dan bize ulaşabilirsiniz.
D M atsınlar.
D M atabilirsiniz ya da biz soru cevap şeklinde böyle her bir arkadaşımız da çıkıyor. Kendi sayfamızdan, Lafazans sayfamızdan da çıkıyoruz. Oradan takip ederek soru cevaplardan da yazabilirsiniz. Ya da yorum kısmına da yazarsanız oradan da hakkında konuşulmasını istediğiniz konuları burada müthiş vizyonlu bir şekilde <laughs> masaya yatıracağız.
Sıfır video.
Teşekkür ediyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz, iyi günler.